Dönder onu. Ama bir tur döndürmen yeterli. Şöyle. Çok dönderme. Evet. Sıradakini atlama. Sıkıntı yapma ve çek. Olur mu? Bak çekmiyorsun. Bu şekilde açıyorsun bunu. Tamam mı? Çok döndürdüğün için dönmüş. Bir tur döndürdükten sonra şunu alıp güzelce içine koyuyorsun. Anlaştık mı? Hı? Aferin sana. Süpersin. Masanın dibine koy. Bir iki tane daha alalım mı yoksa? Hı, aferin. Ama bak bunu unutma. Tamam. Aynen de öyle. Dönder ama döndermedi.
Payamdüzü Köy Okulu'nda okuyorum. Payamdüzü İlkokulu'nda okuyorum. Dördüncü sınıf olduğumuz için ördüğümüz atkılar bize anı kalacak. Atkı örmek benim çok hoşuma gitmişti. Atkı örerken problem çözer gibi yapıyoruz çünkü adım adım ilerlememiz gerekiyor. Atkı örmek problem çözmek gibi ve bu atkı bizi kışın soğuktan koruyor.
Ben İdil Erdoğan, gönül verdiğim takımın renkleriyle atkı yaptım. Çok da sevdim atkımı. Ders dışında atkı örüyoruz, sevdiğimiz renklerde örüyoruz. Kitap okuyoruz. El becerilerimizi geliştiriyoruz. Bu atkıyı da ben yaptım, kışa hazırım.
Boş zamanlarımızda okullarda atkı örüyoruz ya da kitap okuyoruz. İki etkinliğimiz oldu bu şeyde. Birisi avcı yapmak, birisi de atkı yapmak. Kendim için çok sade bir tane renk çektim. Yakında kuzenime de bir tane öreceğim.
Abide San, Payamdüzü Köyü'nde sınıf öğretmenliği yapıyorum. Şu an 4. sınıfları okutuyorum. Maarif Modeli adı altında yaşam becerileri derslerimizde çocuklarımızla birlikte atkı ördük, avize yaptık. Amacımız çocuklara sadece matematik, Türkçe, hayat bilgisi gibi dersleri öğretmek değil, amacımız çocukları yaşama hazırlamak. Bundan dolayı kendi atkılarını kendileri ördüler. Çetin geçecek kış şartlarında takacaklar ve bu şekilde korunacaklar. Hem çocuklarımız yaparken zihinsel olarak rahatladı. Ben yaptırırken çok mutlu oldum. Onlar yaptığı zaman çok mutlu oldular. Yaparken de matematikte problemlere benzettiler. Öğretmenim tıpkı problemler gibi adım adım ilerliyoruz dediler. Dersler arasındaki kurdukları ilişki de beni açıkçası çok mutlu etti.